Bu videoyu geçersen muhtemelen yarın da aynı öfke nöbetini yaşayacaksın. Aynı kaygı tünelinde, aynı çaresizliği hissedeceksin. Çünkü sana okulda matematiği öğrettiler ama duygularını yönetmeyi öğretmediler. Sana sadece sakin ol dediler ama kimse sana beynindeki o treni nasıl kullanacağını göstermedi. İzlemezsen yolcu koltuğunda oturup trenin seni uçuruma götürmesini izlemeye devam edersin. Ama bu sekiz dakikayı kendine ayırırsan makinist koltuğuna geçersin, seçim senin, tren kalkıyor. Duygularını kontrol etmeye çalışmak, saatte iki yüz kilometre hızla üzerine gelen bir treni çıplak ellerinle durdurmaya çalışmak gibidir. Bunu yaparsan ne olur biliyor musun? Ezilirsin. Çoğumuz öfke, kaygı ya da üzüntü hissettiğimizde tam olarak bunu yapıyoruz. Rayların üzerine atlıyor ve dur diye bağırıyoruz. Ama o tren durmaz. Peki ya sana? O treni durdurmak zorunda olmadığını söylesem? Ya sana? O trenin önüne atlamak yerine makinist koltuğuna nasıl geçeceğini göstersem? Hoş geldin. Bugün beynindeki o treni nasıl süreceğini konuşacağız. James Gross'un bilimsel süreç modelini hayatının kontrolünü eline alman için bir yol haritasına dönüştürüyoruz. Eğer hazırsan kemerlerini bağla. İstasyondan kalkıyoruz. Hayal et. Duyguların raylar üzerinde giden güçlü bir tren. Ve sen de bu trenin içindesin. Bazen tren sakince ilerler, manzaranın tadını çıkarırsın. Bu mutluluktur, huzurdur. Ama bazen tren karanlık bir tünele girer. James Gross buna duygusal süreç diyor ama biz buna tünel diyelim. Tüneldeyken göğsün sıkışır, eller titrer. Öfke ya da korku tüm vagonu sarar. İşte tam bu noktada, yani tünelin en karanlık yerinde çoğu insan çok büyük bir hata yapar. Treni durdurmaya çalışır, duyguyu bastırır, yutar, yok sayar. Ama unutma dostum, bir treni tünelin ortasında durdurursan karanlıkta mahsur kalırsın. Tünelden çıkmanın tek yolu içinden geçip gitmektir. Duyguların eylemlerine rehberlik etmeli, onları kontrol etmemeli. Sen trenin yolcusu değil, makinistisin. Ve iyi bir makinist, trenin ne zaman hızlanacağını, ne zaman yavaşlayacağını bilir. Şimdi bu treni raydan çıkarmadan hedefe götürecek beş gizli istasyonu keşfedeceğiz. Bilim buna duygu düzenleme stratejileri diyor. Hazırsan birinci istasyona yaklaşıyoruz. Birinci istasyon, makas değişimi. Burası tren daha tünele girmeden önceki en kritik nokta. Henüz öfkelenmedin, henüz kaygılanmadın. Ama trenin o yola girmek üzere olduğunu biliyorsun. Örnek verelim. Her akşam haberleri izleyip sinir krizi mi geçiriyorsun? Ya da o toksik arkadaşınla buluştuğunda kendini hep yetersiz mi hissediyorsun? İyi bir makinist, rayın sonunun uçuruma gittiğini görüyorsa oraya girmez. Makası değiştirir. Eğer sabah trafiği seni çıldırtıyorsa yolu değiştirirsin. Eğer o arkadaşın seni üzüyorsa görüşmeyi sınırlandırırsın. Bu korkaklık değil, stratejidir. Ama bazen o yola girmek zorundasındır. İşte o zaman ikinci istasyon devreye girer, vagonu düzenlemek.
Kayınvalidenle o gergin yemeğe gitmek zorundasın. Tamam, tren orayda. Ama vagonun içini değiştirebilirsin. Masada kimin yanına oturacağını seçebilirsin. Konu siyasete gelince ortamı yumuşatacak bir espri yapabilirsin. Dışarıdaki gürültüyü kesmek için vagonun camını kapatabilirsin. Yani durumu değiştiremiyorsan durumun parametrelerini değiştirirsin. Geldik en kritik yere. Çoğu insan treni burada kaybediyor. Üçüncü istasyon. Nereye bakıyorsun? Tüneldesin. Karanlık. Gözlerin nereye odaklı? Tünelin duvarındaki çatlaklara mı yoksa tünelin ucundaki ışığa mı? Beynin sana bir oyun oynar. Seni üzen şeye odaklanmanı ister. Buna ruminasyon diyoruz. Olayı kafanda tekrar tekrar oynatırsın. Trenin tekerlekleri aynı yerde döner durur. Makinist sensin. Bakışlarını göstergelerine çevir. Dikkatini başka bir yere ver. Bu sorundan kaçmak değil, zihnine nefes aldırmaktır. Ve şimdi dördüncü istasyon, haritayı yeniden çizmek, yani bilişsel değişim. Burası sihrin gerçekleştiği yer, kalbin küt küt atıyor. Avuçların terliyor. Beynin sana diyor ki, bu bir korku, panik yap. Ama sen haritayı alıp üzerine yeni bir etiket yapıştırıyorsun. Hayır, bu korku değil, bu heyecan. Vücudum beni bu sunuma hazırlıyor. Bakış açını değiştirdiğinde tünel bir şey kabus olmaktan çıkar, aşılması gereken bir macera olur. Olay değişmedi, tren aynı tren. Ama senin ona yüklediğin anlam değişti ve anlam değişirse duygu değişir. Ama bazen her şey çok hızlı olur. Tünele aniden girersin. Düşünmeye vaktin kalmaz. İşte o zaman beşinci ve son istasyon gelir. Frenler, yani tepki modülasyonu. Çoğumuz burada acil durum frenine asılırız, duyguyu bastırırız, yapma. Acil durum freni tekerlekleri yakar, treni sarsar, yolcuları savurur. Bunun yerine motor frenini kullan. Derin bir nefes al. Yüzünü soğuk suyla yıka, dışarı çıkıp yürü. Duyguyu bastırma, sadece hızını yavaşlat. Bırak o duygu enerjisi kontrollü bir şekilde sisteminden akıp gitsin. Dostum, hayat bir tren yolculuğu. Tüneller olacak. Bazen o tüneller bitmeyecekmiş gibi gelecek. Ama unutma, hiçbir tünel sonsuza kadar sürmez. Sen o tünel değilsin. Sen o raylar değilsin. Hatta sen o duygular bile değilsin. Sen makinistsin. Makinist koltuğuna otur. Rotanı seç. Vagonunu düzenle. Haritayı doğru oku. Ve en önemlisi, treni sürmeye devam et. Çünkü en güzel manzaralar, en karanlık tünellerin hemen çıkışındadır. Senin tren yolculuğunda en çok zorlandığın istasyon hangisi? Tünelde panikleyenlerden misin yoksa haritayı okuyamayanlardan mı? Yorumlarda kendi tecrübeni paylaş, birbirimizden öğrenelim. Bu yolculukta bize katılmak için abone olmayı ve zili açmayı unutma. Bir sonraki istasyonda görüşmek üzere, hoşça kalın.